Herkese selamlar. OKEx'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım son yaşanan yükselişte güzel karlılıklar sağlayabilmişsinizdir. Bitcoin ile alakalı geçtiğimiz haftaki videoda düşüncelerimi, beklentilerimi, piyasayla alakalı neden yükseliş beklediğimi geçtiğimiz hafta salı günkü videoda düşüncelerim doğrultusunda sizlere aktarmaya çalışmıştım. Geçen haftaki videoyu izlemeyen arkadaşlar için şöyle kısaca bir özet olarak toparlayacak olursak fiyatın 56.500'ün likiditesini aldıktan sonra hızlı bir toparlanma yaparak tekrardan 60.000 direncini kazanmasını beklediğimi söylemiştim. Fiyat 60.000 dolar direncini tekrardan kazandıktan sonra da hızlı bir şekilde yükselerek bizim için önemli olan seviye 63.460 3500 direnciydi ve bu bölgenin üzerinde kapanış yaparak şu anki teknik görünümde baktığımızda bearish yapısını bullish'e çevirmiş görünüyor. Neden? Çünkü son dibi getiren seviye grafik üzerinde gösterecek olursak bize teknik anlamda fiyata son dibi getiren bölge bu alandı ve fiyat bu bölgenin üzerine atmayı başardı. Temel tarafına baktığımız zaman işin Almanya'nın elindeki Bitcoin'leri sattı, satacak, transfer etti, gönderdi haberleriyle beraber bir düşüş yaşamıştık ve bu 3 milyar dolar civarındaki Bitcoin satışının 56.000 58.000 dolar aralığında negatif haber akışını bitirmemizin ben pozitif olduğunu düşünüyorum ve baktığımız zaman total market cap, total 3 yani altcoin'lerin market cap'ini gösteren grafiklerinde bullish olduğunu, tam tersine USDT dominans grafiğinde bearish olduğunu ve direnç bölgesinden red yediğini aktarmaya çalışmıştım. Şu anki güncel görünüme baktığımız zaman evet, beklediğimiz senaryo gerçekleşti. Fiyat direnç bölgesi olan 59.700 seviyelerine hani küsuratıyla beraber 60.000 dolar direncini kazandıktan sonra güzel bir yükseliş gerçekleştirdi ve bu esnada altcoin'lerin bazılarında da gene benzer güzel yükselişler yaşandı. Onların geneline şöyle birazdan değiniyor olacağız. Fakat Bitcoin özelinde hani geçtiğimiz haftaki videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Bu bölgenin üzerine attıktan sonra hani bir geri çekilme verebileceğini ve sonrasında daha üst dirençleri hedefleyeceğini düşündüğümü belirtmiştim ki bu zaten teknik anlamda baktığımızda hani çok doğal bir şey ve olması gereken sağlıklı bir yükseliş için hani fiyatın şöyle bir geri çekilme yapıp sonra bir yükseliş daha, sonra bir geri çekilme, sonra bir yükseliş daha. Yani öyle yüksek dip yüksek tepe yapa yapa ilerlemesi bana göre daha sağlıklı. Hatta bu yükselişler esnasında tamamen örnek veriyorum. İşte fiyat geldi, şöyle yükseldi, hop yeni bir tepe yapamadı. Bu bölgenin likiditesini alıp ondan sonra bir yükseliş gerçekleştirmesi de hani bana göre eğer ki böyle bir senaryo görürsek bana göre bu durumda Hani ekstra pozitif olacaktır. O yüzden şu an konuşmak için erken, buradan uçacağız kaçacağız demek kolay. Fakat öyle aman aman para girişi veya çok böyle beklediğimiz hareketliliğinde gelmediğini göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü açıkçası ben Trump'ın vurulduğu gün, suikast haberinin geldiği gün gözümü açtım, bildirimlere baktım. Her yerde işte Trump'a suikast kuruldu haberleri geliyordu. Eyvah dedim, %30 %40 düştü herhalde market. Sonra bir baktım ölmemiş, hani sıyırmış kurşun. Bitcoin'in fiyatına baktım, 62.500 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Aa dedim, altcoin'ler herhalde %50 pumplamıştır. Bir baktım altcoin'ler olduğu yerde duruyor. Bu durumda bile hani altcoin'ler bu kadar sert düşmüşken, Bitcoin 63.000 64.000 dolar seviyesine gelmişken altcoin'lere hala o beklenen hacim girmiş değil. Bir de bugün gelen haber, Mt. Gox yaklaşık 3 milyar dolar değerinde Bitcoin transfer etmiş ve bilinmeyen cüzdanlara büyük miktarda taşımaya devam ediyor haberi geldi. Yani Mt. Gox kullanıcılarına geri ödemesini taahhüt ettiği Bitcoin'leri transfer etmeye başladı. Bunun piyasaya nasıl etki edeceğini kimse bilmiyor. Çünkü bu direkt olarak Mt. Gox işte Bitcoin'leri satıp USDT olarak ödeme yapmayacağı için kullanıcıya gönderecek ve bu da kullanıcının tercihi olacak. Belki adamlar diyecek ki ya Bitcoin tamam güzel yükseldi. Bitcoin adetimiz elimizde dursun. Biz yine Bitcoin paritesinde işlem yapalım. Ama altcoin'ler çok ciddi düşüş yaşadı. Altcoin'lere geçiş yapalım da diyebilir. Veya bu adamların maliyeti zaten çok komik rakamlar. Satıp ev, araba da alabilirler. Hani bunu bilemediğimiz için net böyle işte Mt. Gox'tan dolayı Bitcoin düşecek demek de bana göre yanıltıcı ve yanlış bir bilgilendirme olacaktır. Hani bunu artık biraz daha böyle yaşayıp göreceğiz. Hani fakat bu Mt. Gox'un dağıtacağı Bitcoin'ler yıllardır piyasanın üzerinde olan bir haber. Yani o yüzden böyle anlık panik satışları olabilir. İşte fiyatı daha alt bölgelere çekmek isteyebilirler bu haberden dolayı. Çünkü Bitcoin grafiğinde de 58.500 civarında yanlış hatırlamıyorsam bir gap boşluğu bulunmuştu. Hani bu gap'i Bitcoin CME vadeli grafiğine baktığımızda işte 58.800 60.850 seviyelerinde bir gap de oluşmuş durumda. Bu da zaten ilk önemli seviye dediğimiz alanın retestine denk geliyor. Hani fiyat gelip de buradan şöyle bir yükseliş gerçekleştirse kimse niye yani bu geri çekilme yaşandı veya bu bölge bir retest geldi demez. Az önce gelen bir habere göre de mesela Citibank Ethereum Spot ETF'lerinin net girişlerinin Bitcoin eş değerlerinin %30-35'i olmasını bekliyormuş. Bu 6 ay içinde potansiyel olarak 4.7 milyar dolar 5.4 milyar dolar arasında net giriş sağlıyor. Banka Ethereum ETF'lerine girecek olan miktarın staking eksikliği ve Bitcoin'in ilk hareket avantajı nedeniyle beklentinin altında kalabileceğini düşünüyormuş. Bir diğer yandan Ethereum ETF'lerin 23 Temmuz Salı gününde işleme açılacak. Hani tarihle alakalı dün gelen başka bir haberde de haftaya Salı günü Ethereum ETF'lerin işleme açılacağı haberi geldi. Hani baktığımız zaman haber akışı bile böyle kafa karıştırıcı ve bunaltıcı açıkçası. Bir yandan Mt. Gox var, bir yandan Ethereum ETF'leri var. Ethereum betalarında güzel hareketler bekleniyor. İşte bunları hani böyle çok gaza gelmeden, tedbiri elden bırakmadan adım adım takip ederek cüzdanımızı korumaya devam edeceğiz. Bitcoin ile alakalı şöyle toparlayacak olursam şu anki olası bir geri çekilmede ilk destek bandımız 60.300 60.059 59.600 bandı Bitcoin'de olası bir geri çekilmede fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz ilk direnç bandı olacaktır. Bu bölgenin üzerine atıp hani fiyat bulunduğu alandan yukarı yönlü bir tepki alması durumundaysa 66.500 67.000 dolar seviyeleri ise Bitcoin'de hani bir üst direnci olarak fiyata tepki aldırabilecek ara direnç bölgesi olması beklenir. Fiyat gelir şöyle bir hareket yapar. Ondan sonra gelir 72.000 dolar seviyesinin likiditesini alıp sonra tekrar bir geri düzeltme vermem ihtimali de mümkün. Bu noktada bizim yapmamız gereken şey adım adım marketi takip etmek, adım adım gaza gelmeden, fazla FOMOlanmadan, spot yatırımlarınız varsa hani onun için bir şey diyemem ama marjinde işlem yapan arkadaşlar için mutlaka ama mutlaka önceliğiniz cüzdanımızı korumak olacak. Fiyat çünkü market döndüğü zaman hani dün böyle kısa bir fragmanını yaşar gibi olduk. Market döndüğü an altcoin'ler zaten çok ciddi düşüş yaşadığı için olası bir yükseliş hareketi başladığında hani %10, %15, %20'lik karlılıklar çok kolay ulaşılabilir olacağından dolayı, çok kolay bu karları elde edeceğimizden dolayı mutlaka yakıtınızın olmasını önerebilirim. Gelelim Bitcoin'den sonra Ethereum'daki güncel görünüme. Ethereum fiyat bu bölgelerdeyken hani önemli bir bölgeyi kazanmaya çalıştığını ve 3060 seviyesinin ilk destek olduğunu konuşmuştuk ve fiyat sonrasında buradan aldığı tepkiyle beraber bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an için Ethereum'da 3300-3250 bandı geri çekilmede fiyatı tutabilecek ilk destek aralığı olacaktır. Fakat hani bu bölgenin de altına hani bir geri çekilme yaşanırsa Ethereum'da da işte 3200 seviyeleri geldikten sonra tekrardan direnci zorlaması mümkün. Ethereum'a baktığımız zaman gene geçtiğimiz hafta videoda belirtmeye çalışmıştım. Son dibi getiren bölge henüz kazanılabilmiş değil Ethereum'da. Fiyat işte şöyle bir geri çekilme yapıp bir yükseliş gerçekleştirirse bana göre ilk hedefi 3800 bandı olacaktır. Yani şu bölgeyi temizlemek, buradan short pozisyon alanları silkelemek isteyecektir ki sonrasında zaten 3972-4090 bandı takip edeceğimiz direnç seviyeleri olacaktır. Ethereum'dan sonra Ripple'la alakalı X hesabım üzerinden paylaşmıştım ve videoda da değerlendirmiştik. Güzel bir likidite hareketi yaptıktan sonra Ripple 45 direncinde kazanıp yükselişini devam ettiriyor ve şu an için ilk ara direnci 59 bandı olacak. Fiyat 59 direncinde kazandıktan sonra benim beklediğim asıl hedef 0.75 sent civarları. Fiyat gelir işte tekrardan buralarda oyalanıp bu bölgeyi test eder, bir geri çekilme yaşayıp şöyle bir hareket gerçekleştirirse eğer Ripple'da da hani zaten benim çok ufak bir miktarda işlemim var. Hani bunu da paylaşırken belirtmiştim. Hani DEX'lerde duran böyle çer çöp coinleri satıp 300 dolarla izole bir pozisyon açtım kaldıraçlı bir şekilde. Hani ufak bir pozisyonum var. Hani böyle çok aman aman bir kar yok. Hani spot'tan minik bir alım yapmışım gibi düşünüyorum. Ripple takip edenler veya elinde tutan arkadaşlar varsa benim takip ettiğim şu anki ilk ara direnç seviyesi 0.59 bandı. Bu bölgenin de üzerine atması durumunda 0.75 seviyeleri takip edilebilir. Pepe'ye baktığımız zaman Pepe ile alakalı geçtiğimiz haftaki videoda bu bölgede hani ikili dip yaptığını ve direnci kazanmasıyla beraber hedefinin işte 0.00120 seviyeleri olacağından bahsetmiştik ve baktığımız zaman tam olarak Formasyon hedefi ve aynı zamanda direnç bölgesi olan seviye test edildikten sonra şu an için bir geri çekilme yaşıyor. Şöyle bir trend çektiğimiz zaman trendi şöyle çekersek yani reteste gibi gözüküyor ama ben açıkçası trendi şöyle almıştım. Hem trend kesişimi hem de yatayda önemli bir bölgeyi kazandığını düşünüyorum ve fiyat şu an önündeki ilk direnç olan 123 bandını da kazanmasıyla beraber yükselişini devam ettirmesini bekliyorum ben Pepe tarafında. Hani bu bölge SR Flip bölgesi de diyebileceğimiz bir alan. Olası bir geri çekilme durumundaysa hani gelir mi gelmez mi bilmiyorum fakat hani şu bölgelerde bir alım tavsiye edemeyeceğim için gene 0.0099 seviyeleri Pepe'deki ilk destek bandı olacaktır. Hani bu bölgelerde şu an için hani net böyle bir aman aman destek bulunmadığından dolayı fiyatın hani bu bölgelerde biraz oyalanır. Şöyle bir geri çekilme yaşar. İşte filamamsı bir yapı oluşturur. Ondan sonra bu bölgenin kırılımı da gene takip edilebilir. Ama şu an hani bulunmuş olduğu yapı içerisinde herhangi böyle bullish bir emare veya hani herhangi böyle güvenli bir destek bulunmadığından dolayı şu an hani önerebileceğim gelirse değerlendirilebilir alan 0099 seviyeleri, direnç bölgesi ise 0.00125 bandı benim takip ettiğim ilk direnci Pepe'nin. Gelelim Floki'ye. Floki de gene aynı Pepe'de olduğu gibi önemli direnci test etti. Destekten almış olduğu tepkiyle beraber 0.00197 0.00207 direncini test etti. Yükselişin devamını ve konuşabilmemiz adına fiyatın bu bölgenin üzerine atması gerekiyor. Fiyat gelir bu bölgenin üzerine atar ve oyalanırsa sonrasında yükselişini tekrardan devam ettirecektir. Olası bir geri çekilme durumunda ise şöyle biraz daha yakın zaman dilimi içerisinde bakarsak video yayınlandığında fiyat bu bölgelere gelmiş olur mu veya fiyat işte tepki alıp yükselmiş olur mu? Onu çok kestiremiyorum açıkçası. Fakat hani böyle ilk ara destek bandı olarak fiyata tepki aldırabilecek seviyenin ben 0.00165 bandı olacağını düşünüyorum. Hani gelir gelmez ona bir şey diyemem. Gene Pepe grafiğinde olduğu gibi fiyat şu an ara bir bölgede. Gelir şöyle oyalana oyalana gelir, bu bölgeyi test ederse bu bölgeden pozisyon bir kademe, bu bölgeden bir kademede hani 158 seviyelerinden pozisyon düşünülebilir. Hani şu alan %6'lık bir seviye. Hani direkt olarak buradan gelip işte tepki alıp yükselir diyemiyorum. Bu bölgenin de tepki aldırabilme ihtimali mevcut. Bir alt destek bandı olaraksa 0.00158 seviyeleri gene fiyata tepki aldırabilecek güzel ve güvenli bir bölge. Yani o yüzden daha ufak miktarlar hani buradan tek kademe alım yapmak yerine riskinizi azaltarak bu bölgeden bir kademe gelirse, bir kademede bu bölgeden gelirse ekleme yapıp sonrasında ortalamanızı düşürerek pozisyonu takip etmeyi tercih edebilirsiniz. Onun dışında şöyle 15 dakikalıkta mesela baktığımızda şu an tepki almış olduğu bölgede gene güzel bir seviye. Buradan alacağı tepkiyle yeni bir tepe yapıp sonrasında hani yükselişini devam ettirmesi de muhtemel ama 15 dakikalık grafikte çok böyle değerlendirme yapmanın yanlış olacağını düşünüyorum. Çünkü videonun yayınlanması da Aşağı yukarı 1,5-2 saati buluyor. Genel hatlarıyla ana destek direnç seviyelerini konuşmaya devam edebiliriz. Gene dün güzel bir yükseliş gerçekleştiren bir diğer meme projesi ise SHIB'ti. Shiba şu an için baktığımızda 0.00182 183 bandından bir tepki almış görünüyor. Shiba için tekrardan yükselişin devam edebilmesi adına kazanması gereken ilk direnç 0.00205 210 bandı. Fiyat gelir buradan aldığı tepkiyle beraber direnci kazanırsa o noktada üst dirençleri konuşmaya başlarız. Olası bir geri çekilmeden fiyat bulunduğu bölgeden almış olduğu tepki eğer ki fiyata yeni bir high getiremezse, hani bunu diğer grafikleriniz üzerinde de sizin takip ettiğiniz coinlere ben videoda bahsetmediysem eğer, hani siz de bunu kendi grafikleriniz üzerinde bakabilirsiniz. Fiyat destekten tepki alıp bir yükseliş gerçekleştiriyor fakat buradan aldığı tepkiyle beraber yeni bir high getiremezse eğer, yani yeni bir tepe yapamazsa, yapamayıp bir geri çekilme yaşarsa bu noktada bir alt desteği test etmek isteyecektir. O yüzden videonun başında da dediğim gibi bizim yapmamız gereken tek şey çok böyle duygusal yaklaşmayıp işte market uçacak, boğa geldi, işte kaçıyoruz demeden grafik üzerinde oluşan yapıları doğru bir şekilde yorumlamaya çalışıp ondan sonrasında cüzdanımızı belli bir oranda arttırmayı hedeflememiz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi fiyat şu an güzel bir bölgeden tepki aldı, bir yükseliş gerçekleştiriyor. Fakat şöyle bir hareket gerçekleştirirse geri çekilmede Shiba'nın geleceği seviyenin 175 seviyeleri olacağını düşünüyorum. Hani bu bölgeden değerlendiren arkadaşlar varsa eğer dikkat edilmesi gereken şey fiyata yeni bir tepe yaptırıp yaptıramadığı olacaktır. Bir diğer marketin şu an için hani temel anlamda böyle narratifi olan coinlerinden bir diğeri de Zen. Zen güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti ve şu anda tekrardan bir geri çekilme yaşıyor. Bu noktada 10 dolar 9.65 seviyesi benim takip ettiğim ve yani gelirse bu bölgeyi değerlendiririm dediğim alanlardan bir tanesi. Hani bu bölgeye gelirse Zen'de de bir long pozisyon almak istiyorum. Şöyle daha kısa zaman dilimi içerisinde bakacak olursak fiyat bir önceki düşüşünde hani demand bölgesi veya fiyata yeni bir tepe yaptıran destek seviyesine güzel bir retest gerçekleştirmişti. Hani şu an için yatayda fiyatı tutabilecek bölgenin 10 dolar ve 9.65 seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Fiyat buradan alacağı tepkiyle beraber bir yükseliş gerçekleştirirse hedefi grafik üzerinde bırakmış olduğu imbalance bölgeleri olacaktır. Yani 14 dolar seviyeleri test edilmesi beklenir. Yani bu da tamamen marketin durumuyla alakalı olacaktır. Ki gene aynı şekilde şu bölgedeki shortçuları temizlemek ilk hedefi olacak olması beklenir ve bu bölgenin üzerinde genelde imbalance varsa fiyat o bölgeyi bir şekilde test ediyor ve imbalansı dolduruyor. Zero açıkçası çok takip ettiğim bir coin değil fakat sorulduğu için bu videoda yer vermek istedim. Olur da bir geri çekilme yaşarsa fiyat test edilmemiş alan olan 3.45 seviyesini test edip hem bu bölgedeki longçuları silkeleyip hem de destek seviyesini test ettikten sonra yükselişini devam ettirmesi beklenebilir. Buradan alacağı tepkiyle beraber eğer ki bir yükseliş gerçekleştirirse 4.35 üzeri yapacağı kapanışlarla beraber yeni all time high yani ATH yapabilir. Solana şöyle öncelikle saatlik zaman dilimi içerisinde değerlendirecek olursak fiyat 122 seviyesinden aldığı tepkiyle beraber şu an için 152 direncini de kazanmış görünüyor ki bu alanda trend kırılımından bahsetmiştik. Fiyat trend kırılımını gerçekleştirdikten sonra %11,5 civarında bir karlılık sağladı. Umarım değerlendiren olmuştur. Şu anki güncel görünümde fiyat bu bölgeye güzel bir retest gerçekleştirdi ve tekrardan yukarı yönlü tepkisini almış görünüyor. Bir diğer trend seviyesi olan daha geniş zaman diliminde bakacak olduğumuzda hem trend kesişimi hem de yataydaki önemli direnç seviyesi olan 170 seviyeleri test etmesini bekliyorum ben açıkçası. Hani Solana'yı elimde tutmaya da devam ediyorum. Fiyat gelir buradan aldığı tepkiyle beraber eğer ki bu bölgede kazanırsa o noktada daha üst seviyeleri konuşmaya başlarız. Fakat şu an için bizim için önceki videolarda konuştuğumuz 151 dolar direnci kazanıldığı için şu an 151 bölgesi bizim ilk desteğimiz, ilk direncimiz ise 170 dolar seviyesi olacaktır. Gene benzer bir örnek vereceğim. Fiyat 151 dolar desteğinin aldığı tepkiyle beraber yeni bir high getiremezse eğer bu noktada bir alt destek bandı olan 145-146 seviyelerine bir geri çekilme yapabilir. O yüzden hani buradan alacağı tepkiyle beraber de yükselişini devam ettirmesi muhtemel olacaktır. Hani bu ihtimali de mutlaka takip etmenizi, göz önünde bulundurmanızı isterim. Hani tekrardan altını çizerek vurgulayayım. Bizim için önemli olan şey fiyatın destekten aldığı tepki değil, destekten almış olduğu tepkinin yeni bir tepe yaptırıp yaptıramadığı. Fiyat gelir bu bölgeyi kazandı. Evet, bu seviyeden hani bir tepki de almış görünüyor. Fakat buradan almış olduğu tepki, yani bu bölgedeki alıcılar fiyata yeni bir tepe yaptırırsa hani bu bölge artık bizim için önemli ve güvenli bir bölge diyebiliriz. Neden? Çünkü bu bölgedeki alıcılar fiyatı yukarı taşıyabildi. Olur da fiyat yeni bir tepe yapamazsa o noktada likidite toplamak adına bir alt destek bandına geri çekilme genellikle benim gözlemlediğim bir fiyat hareketi oluyor. Yani umarım doğru aktarabilmişimdir düşündüğüm şeyi. Jüpiter'de gene Solana ekosisteminin DEX platformunun coin'i olduğundan dolayı yakından takip ettiğim projelerden bir tanesi. Şu an için 0.8050 8278 seviyesi fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz ilk destek bandı olacaktır. Fiyat gelir tekrardan bu bölgeleri test ederse eğer hedefi tekrardan 1 dolar direncini test etmesini bekliyorum. Aslında hani şu ana kadar işte kaç tane coin baktık bilmiyorum fakat hani böyle genel hatlarıyla altcoin'lere baktığınız zaman önemli ve güzel bölgeler kazanıldı ve şu anda bu bölgeler bir retest gerçekleşmiş görünüyor. Bu bölgeden alınan tepkiyle beraber fiyat eğer ki yeni bir tepe yaparsa zaten hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Olur da bu bölgeler kaybedilirse eğer hani o noktada biraz daha tereddüt etmemiz gerekecektir. Fakat şu an için bu seviyeler kaybedilmediğinden dolayı alt destek bölgelerin konuşmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. JTO gene Solana ekosisteminin bir diğer projesi. JTO'da da şu an için benim takip ettiğim 2.18 2.23 seviyesi fiyatı tutabilecek ilk önemli desteği olacaktır. Hani JTO'ya biraz daha şöyle geniş açıdan baktığım zaman hani zaten Bir şey çizmesek bile hani güzel bir bölgeden tepki aldığını, doğal olarak hedefimizin de 2.75 direncini test etmesini beklememizin de doğal olduğunu düşünüyorum. Hani kimseyi burada yanlış yönlendirmek istemiyorum. Fakat hani destekten aldığı tepkiyle beraber doğal olarak fiyatın direnci test etmesi beklenir. Ethereum film maalesef elimde tuttuğum, kanser eden, asla yükselmeyen coinlerden bir tanesi. Umarım Ethereum ETF'leri salı günü işleme açılınca Ethereum Fi'de bir yükseliş gerçekleştirerek hani güzel bir yükseliş gerçekleştirir ve hani maliyette satıp kurtulabiliriz. Ethereum Fi'de de gene yükselen üçgenimsi bir görünüm mevcut. Şu an için direnç seviyesi olan 2.4450 bandını kazanmasıyla beraber 3.17 seviyelerini test edebileceğini düşünüyorum. Ki aynı zamanda hani baktığımız zaman formasyon hedefi de tam olarak bu seviyelere denk geliyor. O yüzden Ethereum Fi'de de bu direnç seviyesi kazanılırsa eğer bir long pozisyon almak istiyorum. Bunu gene geçtiğimiz haftaki videolarda paylaşmıştım. Gene tekrardan hatırlatmış olayım. Spot'taki zararımı dengelemek adına bir long pozisyon almayı planlıyorum. Gene Ethereum ETF öncesinde bir diğer Ethereum betası olarak geçen coinlerden biri de LDO. LDO geçtiğimiz hafta konuştuğumuz seviyeyi kazanmasıyla beraber bir %10 civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Sonrasında gene aynı destek bölgesine geri çekilme yaptığını görüyoruz. Bu noktada tıpkı diğer altcoin'lerde olduğu gibi bu seviye kaybedilmediği sürece alt bölgeleri konuşmanın çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Olur da bu destekten aldığı tepkiyle beraber bir yükseliş gerçekleştirirse de 2.22 seviyesi LDO'da takip edilebilecek ilk direnci olacaktır. Bu bölgenin de üzerine atması durumundaysa işte trend direnci gene takip edilebilir. Daha genişten baktığımızda fiyat destek bölgesindeki likiditeleri temizledikten sonra güzel bir toparlama yaşamış ve ilk direncini de kazanmış görünüyor. OP'de ilk ara direnci olarak 1.52 seviyelerinden konuşmuştuk. Ben herhangi bir işlem almadım. 1.52 seviyesini kazandıktan sonra direnç bölgesi olan 1.87 bandından bir geri çekilme yaşamış durumda. OP'de de gene aynı şekilde Ethereum'da olduğu gibi yükselişin devam edebilmesi adına son dibi getiren bölge olan 1.87 seviyesi üzerinde kapanış yapması ve bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor ki biz 2.46 dirençlerini hedefleyebilelim. OP için OP takip eden arkadaşlar varsa şu an için ilk direnci olan 1.87 seviyesi kritik bölge olacaktır. Hani bu bölge kazanılmadığı sürece tekrardan 1.54 seviyelerini test etmesi muhtemel. Yapay zeka coinlerinden Arkham hani fiyata tepki aldırabilecek ilk bölgeden şu an için ufak da olsa bir tepki almış görünüyor. Buradan aldığı tepkiyle beraber eğer ki fiyat son tepesi olan 1.65'in üzerine atarsa eğer hani yükselişini devam ettirecektir. Ama olur da bu bölgeyi kazanamayıp hani şöyle bir fiyat hareketi gerçekleştiremezse eğer olası bir geri çekilmede ben açıkçası hani şu bu bölgedeki dipleri temizleyebileceğini düşünüyorum ki render da gene aynı şekilde bir görünüme sahip. Hani meme coinler ciddi yükseliş gerçekleştirdi. Hani bu tarz düşüşlerden sonra AI coinlerinin sert ve hızlı bir şekilde toparlanmasını alışmıştık.
Fakat şu anki görünüme baktığımızda hani AI coin'lere o beklenen yükselişi henüz gerçekleştirebilmiş değiller. Bu noktada da Arkham eğer ki 1.17 dolar seviyesine gelirse hani ben şu alandan bir long pozisyon almak istiyorum. Bu bölgeyi takip ediyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Bu bölgeye gelmeden eğer ki dönüş verip yükselişini devam ettirirse de dediğim gibi bu bölgeye gelmeden aldığı tepkiyle beraber bir yükseliş, şöyle bir hareket gerçekleştirirse eğer hani bu noktada 1.62'nin retestini takip ediyor olurum. O yüzden hani gene fiyat hareketini takip etmemiz gereken coinlerden biri olduğunu düşünüyorum. GRT'de de fiyatın tekrardan yükselişini devam ettirebilmesi adına benim için önemli olan kazanması gereken kritik seviye olduğunu düşündüğüm bölge 0.2260 0.2300 bölgesi. Fiyat gelip bu bölgenin üzerine atması gerekiyor ki biz daha üst direnç bantlarını hedefleyebilelim. Fakat hani bu bölge kazanılmadığı sürece GRT'de de gene geri çekilme görmemiz muhtemel. Bu noktada da fiyatı tutabilecek, fiyata tepki aldırabilecek ilk destek bandının 0.1950 0.1900 seviyeleri olabileceğini düşünüyorum. GRT ile alakalı da beklentim bu şekilde. Dediğim gibi hangi grafiğe bakarsanız bakın hemen hemen hepsinde bu yapıları göreceksiniz. Bu bölgeler kaybedilmediği sürece ben marketin yukarı yönlü hareketinin devam etmesini beklerim. Ama işte maalesef bu son dönemde özellikle gündem çok hızlı değişebildiği için hani gündemi de yakından takip etmemiz gerekiyor. Genel hatlarıyla videoyu toparlayacak olursak şu an için bizim gene takip edeceğimiz şey Bitcoin'in <laughs> 60 bin dolar seviyesini kaybetmemesi olacaktır. 60 bin dolar seviyelerine bir geri çekilme yaşanırsa hem gap'i CM vadeli grafiğinde bulunan gap'i doldurmuş olur, hem de kazanmış olduğu desteğe retest vermiş olacaktır. Hani o yüzden bu bölgeye bir geri çekilme yaşanırsa işte 44K'lar mı geliyor gibi hemen böyle panik havasına girmenin doğru olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum. Her zaman hani beni takip edenler biliyordur ki ben her zaman ilk benim için öncelik ilk destek ve ilk direnç bandı. İşte ilk destek bölgesi şu an için 60 bin dolar seviyeleri. Bu bölge kaybedilmeden alt destekleri konuşmanın bana göre çok gerçekçi hedefler değil. Veya işte 67 bin dolar seviyeleri şu an için Bitcoin'deki ilk direnç. Hani bu bölgeyi kazanmadan Bitcoin 72 bin dolar seviyelerini konuşmanın veya hedeflemenin de gene aynı şekilde çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Evet, benim de yatırımlarımın %95'i şu anda spot tarafta. Ben genel anlamda global piyasalarda da hani sektörün bundan sonraki süreci içinde de hani beklentim yükseliş olduğundan dolayı, neden? Amerika'daki işte enflasyon verileri gayet pozitif geliyor. Kripto tarafında hani ciddi bir düşüş yaşandı. Beklediğimiz halving sonrası o beklenen düzeltme geldi ve sonrasında işte beklenen altcoin boğası henüz gelmiş değil. Bundan önce de yani bu altcoin boğası gelmeden önce de ciddi bir tasfiye yapıldığını düşünüyorum. Spot portföyümü hani biraz daha böyle Orta vade planladığımdan dolayı tamamen hedefsiz, piyasanın yükseleceğini düşündüğümden dolayı kendimce de olabildiğince düşük fiyatlardan maliyetlenmeye çalışarak hani spot portföyümü oluşturdum. O artık hani böyle biraz daha 2025 Mart Nisan ayına kadar dokunmayı düşünmediğim yani yatırımım. Ama onun dışında ekstra marjin işlemler alırken de ilk önceliğim güncel destek ve direnç seviyeleri olacaktır. Şu anki piyasayla alakalı hani benim takip ettiğim altcoin'ler, takip ettiğim destek direnç seviyeleri bu şekildeydi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.